Star Trek macerası aksiyon filmleri yönetmeni Jeffrey Jacob Abrahams'ın kamerasından ilk kez 3 boyutlu olarak beyaz perdeye aktarıldı.
You think you can't make mistakes, but the choices you make could get yourself and everyone under your command killed.
Star Trek Into the Darkness, Bilinmeze Doğru Star Trek, Hollywood'un son dönem favori temalarından bir terör saldırısı üzerine kurulu.
But I believe in you, Jim.
Darkness is coming.
Prömiyerini Londra'da gerçekleştiren yapımda Kaptan Kirk rolünde Chris Pine, ölüm makinesi John Harrison karakterinde ise Benedict Cumberbatch yer alıyor. Spock rolünde ise daha önce Star Trek yapımlarından antrenmanlı, Heroes dizisinin kötü adamı olarak tanınan Zachary Quinto'nun performansı göze çarpıyor. Bilinmeze Doğru Star Trek, yönetmeni J.J. Abrams'ın ikinci Star Trek çalışması.
I request permission to go after him.
Kulislerde sıklıkla yanıt aranan soruysa maceranın devamının gelip gelmeyeceği.
I cannot allow you to do this. Jim, you're not actually going after this guy, are you?
Let's go get this son of a bitch.
You are a pawn, Kirk.
Sir, there's a ship heading right for us.
You can't even guarantee the safety of your own crew. Now, shall we begin?
I'm sorry.
If a third is in the offing, if they want to do a third, definitely we're going to be involved as producers on the movie, and it depends what the timing would be and everything, but there would be no more fun thing to do than work with this group again.
Filmin üçüncüsü yapılacak olsa zamanlamaya bakarak yapımcılığını üstlenebiliriz. Bu ekiple birlikte çalışmaktan büyük keyif yok. Gerçekten harikalar.
They're amazing.
Tempted, I have to do it. If they want to make a third, I'm obligated to do a third.
Cezbolmak mı? Daha çok buna mecburum.
I would welcome the opportunity, and I hope to do it, and can't wait to see what this story and these characters and this franchise holds.
Üçüncüsünü çekmeye karar verirlerse rol almak zorundayım. Tabii ki bu fırsatı değerlendirirdim. Senaryoyu, karakterleri ve yapım ekibini görmek için sabırsızlanırdım.
No idea what I'm supposed to do. I only know what I can do.
Bilinmeze Doğru Star Trek, Yıldız Filosu'nun maceralarını 3 boyutlu olarak yaşamak isteyen seyirciye keyifli bir deneyim vaat ediyor.
The ship's dead, sir. She's gone. No, she's not.
No ship should go down without her captain.